Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım siz?
Oturuyoruz.
Oturuyor musunuz siz? Bu sıcak havada sizce ne güzel gider çocuklar?
Dondurma.
Evet, hemen de bakıyorum da dondurma aklınızdan hiç çıkmıyor çocuklar.
Evet.
Elif Nur. Şimdi ben size dondurma
Aldım.
Evet, dondurma aldım size. Şimdi şarkıyı söyledikçe gelip alacaksınız, tamam mı?
Önce ben.
Beyaz dondurma, kahverengi dondurma neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Hey.
Beyaz dondurma, kahverengi dondurma neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey İbrahim, kap bakalım dondurmanı. Beyaz dondurma, kahverengi dondurma neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hey Elif Nur, bunu da sen alıyorsun. Afiyet olsun canlarıma. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bye bye.
Afiyet olsun.